Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimiz ne durumda? Aklınızdaki kişinin enerjileri ne durumda? Olası gelecekte neler mümkün? Bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, uyabilir de, uyumayabilir de, hiç sorun değil. Sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilin. Kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin sakın. Hayatı ıskalamayın arkadaşlar. Yaşadığınız her anın değerini bilerek yaşayın. Hadi bakalım. Katina bize neler söyleyecek? Evet arkadaşlar, ilk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu veren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlıyoruz. İlk kartımızda dişil ön planda. Burada aslına bakarsanız dişil çok cazibeli, çok çekici, seksapalitesi yüksek bir enerji olarak karşımıza çıktı. Ve burada dişilin hayatında birinci noktada olan şey maddiyat. Lüksüne düşkün. Ama ben bu karta baktığım zaman bir de bir dalgınlık görüyorum. Düşünceler görüyorum. Sanki kendi istediği noktada değil, bambaşka bir noktada ve ben bu noktaya nasıl geldim telaşı, endişesi içerisinde. Peki eril ne durumda?
Eril'e baktığım zaman eril seçim yapmak zorunda. Aslında kısmetli bir dönemden geçiyor. Burada bir şans arıyor ve istediği o şansı da yakalayacak. Dişile karşı sadakat dolu bir sevgisi var. Hem sadık bir aşık, hem destekçi, hem dost. Bu ilişki eril için çok kıymetli. Çünkü diyor ki eril, o benim ruh eşim. Ama rehavete de kapılmaması lazım. Aynı hataları yapmaması lazım. Karşısına birçok engel çıkabilir. Şu sırada eril birçok engelle boğuşuyor olabilir. Eğer bu engellerden yılmazsa güçlenerek yoluna devam edecek. Ve burada yoluna devam ettiği durumda bir bütünleşme, bir masumiyetle çevrelenmiş ilişki söz konusu. Peki dişil ne durumda? Dişil kendisini kapatmış arkadaşlar. Dişil diyor ki ben erile boyun eğdiremedim. Bir güç savaşı içerisinde. Kendisini kapatmış, korunma isteği var, savunmasız hissettiği süreçlerden geçiyor. Ve burada ben ne yaparsam yapayım eril değişmez. Hiçbir şeyde farklı olmayacak. Bunları söylerken bir yandan kalbi hep arkaya bakıyor. Hem umursamıyormuş gibi hem de hep gözü arkada kalan bıkkın bir halde diyebiliriz. İlişkinin akıbetine baktığımız zaman ise sanki her şey yoluna girecek gibi duruyor. Önümüzdeki süreçlerde ilişki bir üst seviyeye taşınabilir. Çünkü bu ilişkide bir bağlılık, bir bağlanma söz konusu ve bunu sağlayacak olan da eril. Peki, Katina'dan ipucumuzu aldık. Gelelim aklınızdaki kişinin enerjilerine. Öncelikle genel moduyla başlıyoruz.
Aklınızdaki insanın genel modunda bir şükür enerjisi hakim. Burada sizi takip ettiğini, sizi merak ettiğini söyleyebilirim. Ama önceliği büyümek, önceliği olgunlaşmak, önceliği gerçekten kendini yeterli hissetmek. Korkuları var, umutsuzlukları var. Ama güçlenme, her şeyi netleştirme, belirsizlikleri ortadan kaldırma isteği de var. Enerjisi bölünmüş durumda. Peki ne düşünüyor? Aklınızdaki insan sizin enerjinizi durdurduğunuzu, ona doğru gitmeyi bıraktığınızı düşünüyor. Özellikle de geçtiğimiz kış aylarından bu yana. Sanki burada bir maske var ve ona doğruyu söylemediğinizi düşündüğü süreçlerden geçiyor. Hareket etmek istiyor, biraz sistemli olabilir. Baktığım zaman burada diyor ki aslında ben bencilce hareket ettim. Bu yüzden de beni görmezden geliyor. Sizin onu görmezden geldiğinizi düşünüyor. Ama kendisindeki hatanın da farkında sanki. Peki kalbinde neler olup bitiyor? Ne hissediyor?
Kalbinde aşk var, konuşma isteği var, aydınlanma isteği var. Size doğru yolculuk yapma isteği var. Özlem var kalbinde. Ve burada size söyleyemediği aşkını söyleme isteği var. Gerçekten de bu insan sizi seviyor. Sizinle bir bütün olmak istiyor. Bunu zamanında dile getirememiş. Bunu Dante ile Beatrice'in aşkından görebiliyoruz. Ve bunu kalbinde öyle bir yere yerleştirmiş ki artık konuşma ihtiyacı duyuyor. Duygularını açma ihtiyacı duyuyor. Peki içinde bulunduğu duygu durum ne? Aklınızdaki insan kadersel süreçlerden geçiyor. Sanki sizin birleşmeniz kadersel bir yazgı, sistemin elinde. Size karşı duyduğu duygu köklü sağlam bir ilişki. Temeli sağlam oturtturulmuş. Ve burada sizinle mutlu olmak isteyen bir insan görüyorum ben karşımda. Uyumlu, sıkıntılı süreçleri bitirip mutluluğa gitmek istiyor. Artık sizin mutsuzluğunuzun farkında, sizin kendi kabuğunuza çekildiğinizin farkında ve bunu bitirip o uyumu yeniden yakalayıp bu sıkıntılı süreçleri bitirmek, artık mutlu bir döneme geçmek isteyen bir insan görüyorum ben. Peki mümkün mü? Neler mümkün? Olası gelecekte neler mümkün diye soralım kartlara.
Olası geleceğe baktığım zaman özellikle Haziran ayı bu ilişkinin yükselişe geçtiği bir ay gibi duruyor. Her şeyin eşitlendiği, alma verme dengesinin sağlandığı, sağlanacağı güzel bir döneme doğru gittiğinizi söyleyebilirim. Aklınızdaki insan artık korkularından arılıp bir illüzyondan çıkıp emek vermek istiyor. Bütün dileği bu yönde. Çünkü size karşı duyduğu sevgi, size bakış açısı çok güzel. Size bakış açısında sizin aşktan yeterince yarısını almış, artık mutlu olmayı hak eden bir insan olduğunuzun farkında. Size baktığım zaman siz güçleniyorsunuz ancak önemli kararlar almadan önce birilerine danışmanız lazım. Özellikle kendi hayatınızla ilgili. Şu an bazı kırılma noktaları yaşıyor olabilirsiniz. Kendinizi parçalara ayrılmış hissediyor olabilirsiniz. Bir yıkımın içinde ayağa kalkmak istiyor olabilirsiniz. Ama bu geçici bir süreç. Sizin kendi bu ruhsal bunalımınızın geçmesi Nisan ayında tamamlanabilir. Nisan ayına daha güçlü bir şekilde girebilirsiniz. Bu yıkımdan çıkmanız mümkün. Haziran ayında da ilişkinizin özellikle ilk haftası daha iyi yerlere gittiğini, bu ilişkinin ruhsal bir anlaşma olduğunu, ruhsal bir bağ olduğunu daha net gördüğünüz ve kalbinizin sesini dinleyerek bütün engellerin aşıldığını fark ettiğiniz bir ay olacak gibi duruyor. Umarım en güzelini sorunsuz ve mucizelerle yaşarsınız arkadaşlar. Peki bu aşkın size mesajı ne olabilir? Son olarak buna bakalım. Aradaki çekim çok güçlü bir çekim. Sadece biraz daha zamana ihtiyaç var. Bu zaman zarfı içerisinde hayatınıza, ki bu zaman çok böyle uzak bir zaman değil, olası gelecekte gördüğümüz gibi bu insan emek sarf etmeye başlayacak. Bu insan ne kadar değerli bir ilişkiye sahip olduğunu anlamaya başlayacak. Çünkü arada inanılmaz bir çekim var ve bu çekimi her iki taraf da muazzam bir şekilde hissediyor. Sonu mutluluğa doğru, ileriye doğru gidecek bir ilişki. Ama dediğim gibi biraz daha zaman, zaman size her şeyi gösterecek. Evet arkadaşlar, Bu akşamlıkta benden bu kadardı. Umarım sorularınızın cevaplarını alabildiğiniz güzel bir açılım olmuştur sizin için de. Ben her birinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı, en önemlisi kendinizden şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Önce kendinize şefkat gösterin. Önce kendinizi bir sevin. Önce siz kendinizi bir onaylayın. Bırakın başkaları ne düşünürse düşünsün. Ben hep söylüyorum, her biriniz birer yıldızsınız. Parlayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.